Biz de kapatıyoruz ama.
Evet, şöyle açık bırakalım.
Tamam.
Tabii tabii geçeceğiz de.
Şey, önüne şey gelsin.
Arkadaşlar birbirimizin önünü kapatmayalım.
Bir fotoğraf alacağız da bir detay alalım.
Fatih abi gelsene şuraya. Fatih abi gel abi gel
Abi geç geç. Fatih abi öne geç.
Şöyle, şöyle gel abi.
Yaşar abi de geçsin.
Yaşar abi sen de gel.
Yaşar abi geç abi.
Bir saniye. Buradan e, gece gündüz görev yapan gazeteciler olarak, basın mensupları olarak e, bir taraf değiliz. Biz e, eylemciler olsun, karşı taraf olsun, e, insanların sesini duyurmaya taraftarıyız. E, yangında olsun, kazada olsun, e, günlük olaylarda yaşanan tüm e, olayları yansıtan insanlarız. E, sadece işimiz e, görevimizi yapmak ve bu görevimizi yaptığımız için zaman zaman saldırılara uğruyoruz. Yine dün bir saldırıya uğradı arkadaşlarımız. Hem fiziki hem sözlü saldırıya uğradılar. E, gazeteci arkadaşımız Hamdi Yörür, Fatih abimiz Fatih Bozoğlu ve Yaşar Anter e, dün yine fiziki ve sözlü saldırıya uğradı. Sadece yapmak istedikleri kamuoyunu vicdanını e, sesi olmaktı. Ve bu konuda e, arkadaşlarımız görevlerini yapıyordu ve bu görevleri sırasında otel yetkilileri tarafından arkamda gördüğünüz e, bölgede işgal var dedi eylemciler ve bizimkiler de haber yapmaya gitmişti ve orada bunu haberleştirirken maalesef yine bir saldırı, yine gazetecilere saldırı, bunun yanı sıra polislere de saldırı oldu, polislere de sözlü saldırı oldu. Bunu kınamak için buradayız. Biz her zaman görevimizin başındayız. Bu saldırılara karşı da olsa dimdik ayakta duruyoruz ve gördüğünüz gibi tüm gazeteci arkadaşlarımız burada. Kendilerine geçmiş olsun diliyorum ve görevimizin başında olacağımızı, bu bunun gibi saldırılara hiçbir zaman taviz vermeyeceğimizi diyorum. Öncelikle Hamdi ve Fatih Yaşar abi arkadaşımıza geçmiş olsun diliyoruz. Yanımızda bulunan Muğla Gazeteciler Cemiyeti, Muğla Büyükşehir Gazeteciler Cemiyeti ve Bodrum Gazeteciler Cemiyeti'ne teşekkürlerimizi sunuyoruz diyorum ve sözü
Hamdi hemen yanınızdayken, evet Hamdi.
Kısaca şunu, şunu söylemek istiyorum. Bizler e, kamu görevi yapıyoruz. E, bu e, halkın haber alma hakkı için çalışıyoruz. Biz halkın yaşadığı bölge, bölgeyle ilgili haber alma hakkı vardır. Biz bunun e, temsilcisiyiz. Ve bu görevi yaparken de zaman zaman bu tür olaylarla karşılaşıyoruz. Bu bizi üzüyor. Dilerim bu son olsun. Bir daha bu tür olaylarla karşılaşmayız.
Evet.
Teşekkürler. Yaşar abi buralarda mı?
Bak Yaşar abi. Kısaca bir şeyler söyleyeceksen Yaşar abi.
Gazeteci olay yerine gittiği yerde görevini tam anlamıyla yaparken objektif olmak zorunda.
Ben tutuyorum.
Biz de objektif olarak dün kıyı işgalleriyle ilgili eylem haberini yapıyorduk. Bu arada otel yöneticileri sert tepki gösterdiler. Kameralar almaya çalıştılar. Amacımız burada taraf tutmak değil, tarafsızsız gazeteci olarak. Önemli olan olayların doğru biçimde kamuoyuna aktarılması. Bu nedenle basına yönelik yapılan şiddetli saldırıyı kınıyoruz. Oysa ki onların da hakkını biz savunuyoruz. Onlar da saldırı yerine bir açıklama yapsaydı aynı şekilde o açıklamayı da biz kamuoyuyla paylaşmak durumunda kalacaktık. Şiddet hiçbir zaman çözüm değil.
Olay hangi anda başladı? Çünkü en başında mı saldırdılar? Ne oldu? Onu da görmeyenler için anlatır mısınız?
Olay, olay Bodrumlu çevrecilerin, vatandaşların kıyı işgallerine tepkisi eylemiyle başladı. Sahilden yürüyerek gelen insanlar, daha doğrusu yürüyemiyorlardı çünkü sahiller şezlong, masa, sandalyelerle kapatılmıştı. Olayın çıktığı yerde de denize sıfır, denizin içine kadar işgal edilmiş ve halkın kamuoyuna açık olması gereken yer işgal edilmişti. Vatandaşlar girmek istediler, burası bizim yerimiz dediler. Halbuki onlar, vatandaşlar da dedi ki burası sizin yeriniz değil, kiralamadınız.
O arada başladı.
Buraya ecri misil ödediniz. Ecri misil bir ceza türüdür. Dolayısıyla bu işgallerin kalkması gerekir. Buraların halka açık olması gerekir dedi. Ve ondan sonra polemik ve sert tartışmalar başladı. Otel yöneticileri ve personeli gereksiz yere basın mensuplarına, hatta polis memuru arkadaşlara da sert ve fiziki şiddet uyguladılar.
Fatih abi.
Evet, şöyle bir Fatih abi de alalım.
Evet, e, bu ilk defa yaşadığımız bir şey değil. Daha önce de geçtiğimiz sezonda da e, Aydem çalışmaları sırasında yine beni dövmüşlerdi. Bu dayak konusu e, ilginç bir konu. Tabii ki saldırmak anlamına geliyor. Ama basına saldırdığınızda aslında kendinize saldırmış oluyorsunuz. Topluma saldırmış oluyorsunuz. Polise saldırmış oluyorsunuz. Kendinize saldırmak, en başından onu söylemek lazım. E, bu tür olayların olmaması önemli ama e, görüyorum ki mesleki dayanışmaya da e, bir etkisi oldu. Olumlu tarafından da bakmak lazım. E, işte Barış Pehlivan da Barış Terkoğlu, Murat Ağırel de şu anda baskı altında, tehdit altında, e, yine gazetecilere baskı her yerde, her zaman sürüyor. Yerelde de aynı şekilde e, sadece bu saldırının ötesinde e, siyasetçilerden de çok saldırı oluyor zaman zaman. E, Bu ilk defa olmadı. Bundan sonra da olmaya devam edecek diye düşünüyorum. Umarız e, Bu işgaller sona erer. E, bu masum eylem, bu doğru eylem e, bütün Türkiye tarafından duyulmuş oldu bizim yediğimiz dayakla. E, bizim de bir katkımız oldu diye.
Eğer e, arkadaşlar
Konuşmak isteyen başka bir arkadaşımız var mı?
eğer arkadaşlar e, savcılar suç duyurusunda bulununca bunun da takipçisi olacağız.
Buyurun.
Bulunmayacağız.
Bulunan var mı?
Bulunmayacağız.
E, bulunan şu anda yok ama e, olurlarsa biz de bu konuda tüm gazeteciler olarak e, yanlarında olduğumuzu söylüyorum. E, tekrar
Siz kurum olarak bulunacak mısınız?
kurum olarak bulunmam için arkadaşlarım bize e, vekalet <laughs> vermesi gerekiyor.
Biz vicdanlarına bırakıyoruz.
Yani e, yine geçmiş olsun diliyoruz. Bundan sonra e, böyle olayların yaşanmamasını istiyoruz.
Evet, bir top fotoğraf alalım da toplu bir mikrofonları verelim. Bir dağıtalım mikrofonları.
Sevgili Bodrum Gündem takipçileri,
Çek ablam bir saniye. Ha, evet.
Bir fotoğraf alalım toplu. Bir toplu fotoğraf alalım şöyle.
bu bölümde aynı zamanda çevreciler de destek için burada. Onu da gösterelim.
Kameraman bulmuşum bir tane karambolde.
Herkesin emeğine sağlık.
Video çekerken fotoğraf da çekelim herhalde yaptım ya.
Herkes zamanını ayırdı.
Karambol gibi. Bir de selfie yapayım. Vallahi billahi. O da oldu yani. Özgür basın, özgür kıyılar. Özgür basın, özgür kıyılar. Özgür basın, özgür kıyılar. Özgür basın, özgür kıyılar.
Eyvallah. Emeğinize sağlık.
Evet, şey ya. Nasıl?
Belediyeninmiş burası.
Niye geldiniz siz de?
Hep yanımızda biliyorsun.
Ama Adana'da da bir kıyıda diye bir hareket oldu. Bütün Türkiye'nin bütün kıyılarında bu.